Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda M T A San Andreas'e girerken ekranda görmüş olduğunuz hatanın çözümünü göstereceğim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi dilerseniz hemen videomuza geçelim. İlk öncelikle M T A San Andreas'in dosya konumunu açmamız gerekiyor. Ben önceden açmıştım. Şurada M T A San Andreas konumuna gittim yani. Ee, o hatanın çözümü çok çok kolay. Şöyle göstereyim. G T A San Andreas'in dosya konumu gördüğünüz gibi bakın kurulu oldu G T A San Andreas'in. Bunu M T A San Andreas'in dosya konumunun içine atıyoruz. Direkt böyle sürüklüyoruz. Atıyoruz içine. Bu şekilde ardından M T A San Andreas'e giriyorsunuz ve herhangi bir hata almayacaksınız. Ben de şimdi isterseniz göstereyim sizlerle. Bakın giriyor. Burada M T A şey G T A San Andreas'ı istiyor bizden. Buradan hemen M T A'mızın kurulu olduğu yerden G T A San Andreas'ı seçiyoruz. Şurada gördüğünüz üzere tamam diyoruz. Niye açılmadı? Böyle bir hata ile karşılaşırsanız arkadaşlar hayır'a basın, oyununuz açılacaktır. Ben basmıyorum şimdi. Evet'e basarsanız bir web siteye atacaktır sizi. Şöyle göstereyim bakın. Hayır'a basın o, o hata yer çıkıyorsa sizde. Ben de her zaman çıkıyor, ben hayır'a basıyorum, oyunumu açıyorum. Bu şekilde gençler. Ee, daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu hatayı e, bana çok soran oldu. Discord sunucumuzda da yani çok kişi geldi. İndirme videosundan geldiler. Bu hatayı nasıl yaparız? İşte şöyle şöyle bu hatanın çözümü nedir? Videosunu çeker misin tarzı yorumlar geldi. Ben de sizin için çektim yani. Çok kolay zaten arkadaşlar. Bu şekilde hatanın çözümünü önleyebilirsiniz. O nasıl bir cümle oldu? Bu şekilde hatayı çözebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz buraya kadar da like atıp abone olursanız ananı sikeyim, ben bugün konuşmayı unuttum ya. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.